Sayın seyirciler, şiddetli yağmur Antalya, Çanakkale, Bandırma ve Tekirdağ ilçelerinde taşkınlara yol açtı. Göle dönen caddelerde araçlar suya gömüldü. Tekirdağ Saray yolunda göçükler meydana geldi. Habertürk muhabiri Aytaç Kurnaz şu anda o bölgede. Aytaç, son durumu senden alalım.
Evet, şu anda Trakya'nın Saray ilçesindeyiz. Yaklaşık 4 saattir sağanak yağmur devam ediyor ve ilçedeki bütün evler su altında kaldı. Okullar su altında kaldı. Belediye ekipleri, itfaiye ekipleri evleri tahliye etti ve evlerinden tahliye edilen insanlar da otellere yerleştirildi. Yağmur o kadar şiddetli ki şu anda bulunduğumuz yol Saray Vakıflar arasındaki yol. Bakın işte bu koskoca mazot yüklü tanker bu yolda seyir halindeydi ama yağmur suyunun o şiddetli debisinden dolayı işte yol çöktü. İşte görüyorsunuz şu anda kurtarma ekipleri burada. Vincin buraya gelmesi bekleniyor ama vinç yaklaşamıyor çünkü yolun yeniden her an çökme ihtimali var. Bu yüzden jandarma ekipleri kimseyi buraya yaklaştırmıyorlar. İşte bakın karşıda sürücüler bekliyorlar. Buradan Saray'a doğru ilerlemek istiyorlardı ama şu anda yolun çökmesinden dolayı orada mahsur kalmış durumdalar. Tabii bu yol ne zaman eski haline dönecek? Bu şu an için bir muamma. Ekipler, ilçedeki itfaiye ekiplerinin çoğu bölgede hem evleri tahliye ediyorlar hem su altında kalan okullar tahliye ediliyor. Bu yüzden ilçe merkezinde çalışmalar devam ettiği için bu noktaya yardımcı ekiplerin, kurtarma ekiplerinin gelmesi biraz zaman alacak gibi gözüküyor. İşte Bilal söyleyen size göstersin. Mazot tankerinin sürücüsü az önce aynen şu ifadeyi kullandı. İlerliyordum, göz gözü görmüyordu. Bir anda ne olduğunu anlamadım ve yol çöktü dedi. Bakın işte görüyorsunuz, burası daha yeni yapılmış bir yol ama yağmur 4 saattir Saray ilçesinde o kadar şiddetli ve o kadar etkili ki işte bu ana yolu çökertti. İşte bu mazot yüklü tanker de bu yola gömüldü. Diğer sürücüler de bu yolun açılmasını bekliyorlar ama maalesef bu yol sanıyorum ki günler günlerce açılamayacak gibi gözüküyor. İşte yoldan arta kalan parçaları görüyorsunuz. İşte taşan derelerin suyu bu yolları işte bu hale getirdi. Aynı zamanda bakın hemen görüyorsunuz suyun debisi o kadar etkili ki işte bu şiddetli debi bu yolu yolun ortasına aldı götürdü neredeyse. İşte Tankerin içinde mazot var, tabi tehlikeli madde taşıyor aynı zamanda. O yüzden jandarma ekipleri şu an için diğer sürücülerin buraya yaklaşmasına izin vermiyorlar ama yağmur her geçen dakika etkisini artırmaya devam ediyor. Elektrik yüklü, yağmur yüklü bulutlar şu anda saray semalarında ve yaklaşık 4 saattir ilçeyi esir almış durumda. Hemen tekrarlamakta fayda var. İlçedeki bütün evler şu anda su altında, okullar su altında, insanlar evlerinden tahliye edildi ve evlerinden tahliye edilen insanlar da çevre illerdeki otellere yerleştirildi. İşte çaresiz bekleyen sürücüleri görüyorsunuz tabii. Bakıp bakıp düşünüyorlar, yani bu yolun bu haliyle tamir edilmesi, eski haline getirilmesi, onarılması biraz zaman alacak gibi gözüküyor. İtfaiye ekipleri, sağlık ekipleri, kurtarma ekipleri ilçe merkezindeki çalışmalara katıldığı için buraya gelemiyorlar ve Vakıflar Saray yolu kapalı. Sürücüler burada mahsur. Trakya'da sağanak yağış devam ediyor Saray bölgesinde. Son durum böyle diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Evet, Aytaç'a teşekkür ediyoruz. 2009'da da Saray selden büyük zarar görmüştü.